Evet canlarım, selamun aleyküm. YouTube kanalıma da hoş geldiniz.
Babacığım.
Bugün Zehra ile Ömer'in doğum günü var.
Çekim getir.
Dedik biraz küçük kutlayalım onları.
Çekim getir, çekim. Çekim.
Şey istiyorlardı çocuklar falan. Biz de yapalım dedik.
Bir.
İnşallah umarım beğenirsiniz bizi. Bay bay. Yine görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim doğum günüm bugün. Doğum günüm. Bay bay.
Arkadaşlar doğum günü yaptık, bitirdik. Çok şükür yedik pastamızı işte, çöreğimizi, böreğimizi. Şimdi dedik bir çay içelim. Dünür'le gel çay içiyoruz da Dünür görünmek istemedi. Ben sadece tepsimi göstereyim, o kadar. Yine görüşürüz. Bay bay canlarım. Bana abone olmayı unutmayın.